Merhabalar. Evet, bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Ee, bugün odak, odaklanacağımız kavram affetmek. Kendini, başkalarını, geçmişteki olayları. Çünkü affetmeden ilerlemek mümkün değil. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Affetmeyi seç. Bugün altıncı gün. Kendinle dönüşüm yolculuğunda çok önemli bir eşiğe gelmek üzeresin. Affetmek. Affetmek unutmaktan ibaret değil. Affetmek içinden akan öfkeyi, suçlamayı, yükü serbest bırakmak demek. Bu yükle daha fazla yürüyemezsin. Şimdi hafiflemeye niyet et. Evet arkadaşlar, birini affetmek onun yaptığını onaylamak anlamına gelmez. Ama olanı olduğu gibi kabul edip kendi iyiliğin için bırakmak demektir. Affetmediğinde geçmişi her gün yeniden yaşarsın. Ve o kişi ya da olay seni her defasında yeniden incitir. Ama affettiğinde özgürleşirsin. Kendin için, iç huzurun için affetmeyi seç. Arabalar geçiyor ama yine de devam edeceğiz. Bugün yazılı bir çalışma yapacağız. Bir kağıt al ve şunu yaz. Affediyorum. Çünkü yani birini yazabilirsin. Kendini yazabilirsin. Bir olayı, hatayı veya bir sözü yazabilirsin. Yani yeter ki affetmek iste. Cümleyi tamamla. Affediyorum. Çünkü artık bu yükü taşımak istemiyorum. Affediyorum. Çünkü iç huzura niyet ediyorum. Affediyorum. Çünkü geçmişte kalmak istemiyorum. Yani ne geliyorsa yaz. Yargılama. Sadece yaz. Sadece yaz. Bu seni çok geliştirecek. Her gün bir dakika boyunca şu niyeti söyle kendine. Bugün affetmeye niyet ediyorum. Bırakmaya, serbest bırakmaya, özgürleşmeye. Bu basit alışkanlık zihnindeki ve kalbindeki düğümleri yavaş yavaş çözecek. Kendine izin ver çünkü bunu en çok sen hak ediyorsun. Hak ettiğini düşün ve iste. İstersen hak edersin. Bugün yorumlara sadece şunu yazmanı istiyorum. Bugün affetmeyi seçtim. Bu yolculukta bazen geriye değil ileriye bakmak gerekir ve affetmek içsel barışın anahtarıdır. Sen hazırsan hayat da seni bekliyor. Evet. Bu şekilde çevrenizdeki arkadaşlarınıza da videolarımızı atarak, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda yani yedinci günde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.